Katıldığım için çok mutluyum. Ama çok fazla bir heyecan yapmadım çünkü geçen sene de böyle bir projeye katılmıştım ve o ortama alıştım artık. E, bu projeden beklentilerim benim ve diğer arkadaşların çok önemli bilgiler öğreneceğine inanıyorum. Ve hani medya okuryazarlığı hakkında bir bilgi verecek olursam çocukların sosyalleşmesine çok etki sağlıyor. Ama tabii ki de olumlu tarafı da eğitimimize çok katkı sağlıyor. Çünkü hani bir test çözmek olsun, şey yapmak olsun hemen medyadan yapabiliyoruz.
Projeye ne gibi duygularla başladım? Çok heyecanlanmadım. Çünkü böyle bir projede daha önce yer almıştım. O yüzden heyecanlanmadım. Projeden beklentilerim neler? Projeden beklentilerim insanların daha iyi ve daha bilinçli bir şekilde medyayı kullanmaları. Proje sayesinde neler öğrendim? Medyayı daha iyi kullanmayı ve medyada yayınlanan her şeye inanmamayı öğrendim. Proje sayesinde değişiklikler olmadı. Okul hayatıma katkı sağladı mı? Hayır, sağlamadı.
Projede ilk düşüncelerim şöyleydi. Medya Baba projesinde katılacağım için mutluydum ve heyecanlıydım. Daha fazla bilgi öğreneceğim için de tabii ki mutluydum. Önceki sene de böyle bir projede yer aldığım için biraz daha neler öğrenebileceğimizi tahmin edebiliyordum. Daha çok öğreneceğim için ve daha etkin bir şekilde öğreneceğim için de heyecanlıydım. Tabii ki bunda hocamın da katkısı olacağı için ayrıyeten mutluydum. Bu projede beklediğim çok şey vardı. Mesela interneti nasıl etkin bir şekilde kullanacağımı öğrenmek gibi. Bunda hocamın da yardımları sayesinde daha kolay ve rahat bir şekilde öğreneceğim için heyecan doluydum. Böyle bir projede yer aldığım için hocama teşekkür ederim.
Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede beklentilerim bize bol bol bilgi vermesi, medya okuryazarlığı hakkında ise hem olumlu hem olumsuz etkileri olduğunu söyleyebilirim.
eTwinning projesi hakkında duygu ve düşüncelerim. Geçen sene de eTwinning projesine girdiğim için pek heyecanlı değildim. Projenin nerelere gideceğini bilmiyorum. Yani başarılı bir proje. E, afişler, logolar yapıyoruz, eğleniyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı.